Özel Ordu Ada Onkoloji'nin sunduğu Yeni Gün devam ediyor. Reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Yeni günü karşılamaya, anlatmaya son bölümde misafirimiz olacak. Çok tatlı bir sohbet gerçekleştireceğiz demiştik. Ve konuğumuz bizlerle birlikte son bölümde Şef Miray Çiçek, çikolata ve pasta ustası kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu fırsatı sunduğunuz için çok teşekkürler.
Bizlerle geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ne demek efendim? Tüm hanımlarımızı bizler de destekliyoruz. Maharetli hanımları üretmeyi isteyen çalışkan hanımları. Masamız da süslü aslında. Şimdi benim çok beğendiğim tatlı bir cadımız var hemen önünüzde.
Evet.
Biz sizi tanıttık anons ederken ünvanınızı da söyledik ama Miray Çiçek kimdir?
Hı hı.
Şef Miray Çiçek. Belki ekranlar aracılığıyla ilk defa görenler, tanıyanlar var. Sizi tanıyarak başlayalım.
Ben Anadolu Üniversitesi Resim Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Sonrasında pastacılık mesleğine merak saldım. Heykel figürler yapmak her zaman için benim bir tutkum. Daha sonra bunu çikolatayla birleştirdim. Şimdi küçük bir marka kurdum ve bunda çikolata ve pastalar yapmaya devam ediyorum. Bunun yanında da eğitmenim. Altınordu Halk Eğitim bünyesine bağlı olarak çikolata ve pasta eğitmenliği yapıyorum.
Hı hı.
Kurslarımız çok keyifli gidiyor. Güzel talep var ve güzel tatlı dokunuşlar yapıyoruz. Kadınlarla güzel işler çıkartıyoruz. Tabii sadece kadınlar değil, erkek öğrencilerim de oluyor.
Evet. Evet, o da ilginç değil mi?
Evet, evet.
Erkeklerin de meraklı olması. Zaten çikolata deyince eskiden biz tek tip böyle yani çikolata ya kavanozda olan ya da bir tane böyle uzun kahverengi ama şu an o kadar çok çeşitlendi ki örneğin işte şeker hamurları ya da yaptığınız görselliğiyle bile bir estetik var artık çikolatada.
Hı hı. Evet.
Çikolata deyip geçemiyoruz ya da alıştığımız çikolata algısından çok farklı yeni dönem çikolatalar. Biraz bundan bahseder misiniz? Niçin bu kadar çeşitlendirilmesi gerekli görüldü çikolatanın?
Damak zevkleri değişiyor ve çeşit istiyor insanlar. Elimizde bir kere fındık denen bir ürün var ve burası onun cenneti. Ben de her zaman için fındıklı çikolatayı tercih ediyorum.
Evet.
Çok fazla da fındığı kullanıyoruz. Benim yaptığım şöyle bir kalpten çikolata kutu serim var.
Evet, şöyle ben de göstereyim.
Şöyle göstereyim.
Bu çikolata efendim izleyenler, o gördüğünüz pembe kalp yani dışı tamamen çikolata.
Çikolata.
İçini de <laughs> evet buyurun.
Böyle bir aynen böyle bir tokmakla kırıyor insanlar ve içinden ya pasta çıkıyor ya yüzük çıkıyor. <laughs> Nişan yapacak bir öğrencim yaptı. Kendisi içine nişan yüzüklerini koyacak ve sürpriz bir sunum olacak.
Evet. Evlilik teklif etmek isteyenler için güzel bir alternatif.
Evet,
Sevgililer gününde farklı bir hediye aldıysanız böyle kalpli tatlı bir çikolatanın içinde olabilir.
evet.
Yani artık her şey çeşitlendi.
Aynen. Ben bir de bunları belli hayvan figürlerine dönüştürüyorum.
Hı hı.
Çocuklar için de çok neşeli, çok eğlenceli. Benim oğlum da çok keyif alarak kırmıştı çikolatasını.
Evet, siz yani aslında hem resimle, sanatla hem de lezzeti bir araya getirip buluşturmuşsunuz.
Aynen.
Şimdi çikolata hem şifalı ama hem de biraz doğru tüketilmesi gereken bir gıda.
Evet.
Çünkü içerisinde çok şeker, kakao ya da zararlı kategorisine girebilecek malzemeler de var.
Evet. Hı hı.
Ama son dönemlerde doğal çikolata yapımları ya da daha zararsız, lezzetli el yapımı diyelim, fabrikasyon değil el yapımı çikolataya da ilgi ve rağbet arttı.
Aynen.
Herhalde ki insanlar da daha sağlıklı tüketim gerekçesiyle sizin gibi açtığınız, hizmet verdiğiniz kurslara ilgi gösteriyor olsa gerek.
Evet.
Kısaca böyle en sağlıklı çikolata nasıl yapılır? Bir tarif alsak sizden.
Çikolata şöyle kendimiz yaptığımız sürece az yenildiği, az tüketildiği sürece sağlığa zararlı değil bence.
Hı hı.
Çünkü biz taze bir şekilde en kalitelisini üretmeye çalışıyoruz. Çikolatayı belli firmalardan, markalardan satın alıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki büyük fabrikalar bunu bu şekilde yapmıyor. Onlar direkt çekirdek alıyor. Çekirdek de Ekvator bölgesinde yetişiyor.
Hı hı.
O güzergahtaki ülkelerde yetişiyor çekirdekler. Ve oradan aldıkları çekirdekleri işliyorlar ama bu işlem bayağı fabrikasyon bir işlem.
Hı hı.
Biz de bu işlenmiş çikolatayı alıyoruz paketli olarak ama bu çikolata normalde yenebilmesi için sizin marketlerden alıp da hani kare bir çikolata aldığınız diyelim, kıt diye bir ses duyarsınız ve damakta belli bir erime tadı verir insana.
Evet. Evet.
Damağınıza geldiğinde 35 derecede zaten kaliteli bir çikolata erimeye başlar. Biz o işlemi yapıyoruz. Bu da bir temper denen bir işlem. Çikolatayı önce 45 dereceye getiriyoruz. Sonra belli bir miktarını soğutuyoruz.
Hı hı.
Bir kısmıyla karıştırıyoruz. 32 derecede sabitliyoruz çikolatayı. Ondan sonra da istediğimiz şekilde yapıyoruz. Bir sürü kalıbımız var. İsterseniz benim gibi böyle büyük bir kalp yapabilirsiniz.
Hı hı.
İçine cheesecake koyduğum çikolatalar da var. Yani tatları geliştirerek tabii.
Evet, çeşitli meyve yani sınırsız değil mi? Kişinin artık bundan sonrası lezzet yaratıcılığına mı kalıyor?
Aynen. Öyle çok güzel tarifler de var tabii ki. Ben de şimdi kursumda belli bir program izliyorum.
Hı hı.
10 haftalık bir program oluyor kurslarım.
O programda da işte çok spesiyel çikolatalar var. Kesme çikolatalar, işte lavantalı, zencefilli. Buranın meyvelerini de kullanmaya çalışıyorum. Şimdi Isabella üzümü çıkacaktır yazın. Onunla ilgili çalışmalarım oluyor. Yaban mersini çok kullanıyorum. O da burada üretiliyor.
Hı hı.
Fındık her daim kullanıyoruz zaten. <laughs>
Evet, ben fındık demişken siz de söylerken fındığın cennetinde yaşıyoruz dedik ama çikolatanın ham maddesi olarak da fındığı biliriz. Bu doğru mu? Gerçekten en lezzetli çikolatalar fındıkla mı yapılıyor?
Benim açımdan, yani ben kendi damak zevkim açısından hani bademli, antep fıstıklı mı, fındıklı mı derseniz ben kendi çikolatalarıma fındığı daha çok yakıştırıyorum.
Hı hı.
Genelde onu tercih ediyorum. Ben daha çok fındık kreması da üretiyorum kendim. Onu da belli kendi karamel çikolatamla, işte sütlü çikolatamla belli oranlarda karıştırıp tamamen içine kavanozun hiçbir katkı maddesi girmeden üretim yapmış oluyorum ve benim oğlum mesela bunu yemeyi daha çok seviyor.
Hı hı.
Çok keyifli. Kursuma gelen insanlar da belki ikinci haftadan itibaren kendileri evlerinde çikolata yapmaya başlıyorlar. Yani evlerinde nasıl çikolata yapabileceklerini de öğretiyorum.
Öğrenmiş oluyorlar.
Ve gerçekten de şu an 3. kursa başlıyoruz. Kursiyerlerim kendi çocuklarının nişan çikolatalarını da yaptılar. Bebeği olacak kursiyerim kendi bebeğine çikolata yaptı. Dün bitirdik hepsinin çikolatalarını. Dün ikinci sezon kursumuzu bitirdik.
Evet.
Üçüncü başlayacak şimdi.
Ne güzel. Hem bir şeyler üretmenin de tadına, zevkine varıyorlar.
Evet.
Şimdi çağımızda artık böyle bir dijital ortama da taşındı ticaret. Bunları öğrenirken bir nevi aslında meslek de öğretmiş oluyorsunuz ki siz de bir markam var benim dediniz.
Evet, aynen.
Bir marka patentini aldınız mı markanızı?
Markamın isim patenti var, evet.
Hı hı. Bunun Evet, Luna Chocolate.
Luna Chocolate ismi markamı. Luna Chocolate.
Markanızı Instagram herhalde üzerinden ulaşıyorsunuz, ulaştırıyorsunuz tüketicilerle.
Evet, aynen.
Peki hani bu çikolatayı öğrenirken hani kursa gelenlerin daha çok hedefi ne oluyor? Bunu kendileri yetenek olarak biz bunu öğrenmek istiyoruz, hobi olarak öğrenmek istiyoruz. İşte ama biz bunu bir hayatımızda meslek edinip girişim olarak öğrenmek istiyoruz. En çok hangi amaçla geliyor kursiyerler?
Benim kurslarım şu şekilde gelişti. Bunu evet iş olarak yapmak isteyenler vardı ama benim kursuma geldikten sonra iş olarak yapmak isteyenler oluşmaya başladı. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani zaten ben bu figürleri öğrencim yaptığı zaman inanın kendi yaptığımdan daha çok mutlu oluyorum. Onu keşfettim. Eğitmenlik çok özel, çok keyifli bir şey. Ve Birçok çeşit insana, işte emekli olmuş ya da genç, işte çocukları olan insanlara dokunmuş olmak, onların bir şeyleri başarmış olmasını görmek, o gözlerindeki ışıltıyı görmek çok güzel. Yani bunun tatmini gerçekten hiçbir şeyde bulunmazmış, onu görmüş oldum. Ve bundan sonra yollarına birçoğu biz bu işi yaparız. Elimizde bir bilezik var ve biz artık bir şeyleri başarıyoruz.
Bunu bir ekonomik kazanca da dönüştürmeliyiz gibi bakıyorlar olaya diyorsunuz.
Evet, aynen. Evet, öyle bakmaya başladılar.
Evet, mesela şimdi bizim de çok sevdiğimiz, yayına girmeden önce ilgi gösterdiğimiz diyelim bir cadımız var. Yine bir balerin kızımız var.
Evet.
Bunlar şeker hamuruymuş sevgili izleyenler.
Şöyle. Aynen şöyle göstereyim.
Yani normalde tabii bu şekilleri alabilmeleri için çeşitli metallerde de kullanıyorsunuz ama normalde şeker hamurları da yenebilen, tüketilebilen ürünler değil mi?
Tabii ki şeker hamuru tamamen yenilebilir. Sadece bunun içinde tel iskelet sistemi var. Bir heykel yapar gibi işliyorum ben figürümü. Bununla ilgili de online eğitimler vermek istiyorum. Onunla ilgili çalışmalarım var.
Hı hı.
Bu da çok sevgili arkadaşım Doktor Hilayda Hanım'ın bir sergisi vardı, Masallar diye. Kendisi çok güzel masal kitapları yazıyor.
Hı hı.
Onunla ilgili kendi cadı karakterini, pastasını yapmıştım. Orada kesmiştik biz pastayı. Sonra ben size tekrar maketini yapıp getirdim. Ona da hediye edeceğim zaten bugün <laughs> kendisine.
Evet, çok tatlı yani böyle gülümsemesi çok gerçek gibi ama şimdi böyle figürleri mesela siz resim mezunuyum dediniz. İşte heykel en büyük tutkularımdan bir tanesi ve bunu zaten pastaya da yansıtmışsınız, çikolataya da yansıtabiliyorsunuz ama hiç bilmeyen mesela ben geldim çikolata yapmayı öğreniyorum. Böyle bir şekli çıkarabilmem için yetenekli olmam mı gerekiyor yoksa nasıl yapacağım? Yani bunu yapabilmek değil de rutin herhangi bir çikolata mı yapabilirim anca?
Şimdi uzun süreçli bir kursta önce şöyle figürlerle başlıyoruz genelde. Bunu öğrencilerimle yaptım zaten.
Hı hı.
Bu haftaki pasta konseptimizde var bu tilkicik.
Evet.
Bundan birkaç figür daha yapacağız. Hatta şu an kursiyerlerim kendi pastalarını da yapıyorlar. Devam ediyor kursumuz. Herhalde şu an beni izliyorlardır ama <laughs> çalışmaya devam ediyorlar.
Evet.
Böyle figürlerle başlıyoruz. Biraz basit başlıyoruz ama uzun vadeli bir kursun sonunda bu tarz figürlere de geçeceğimize inanıyorum. Biraz yetenek tabii ki şu tarz figürlerde gerekiyor.
Hı hı.
Bir de şöyle ben kişilerin kendi birebir benzetme figürlerini yapıyordum. Onda biraz yetenek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir insanı benzetmek bir yetenek işidir. Uzun sürede öyle figürler yaptım ben zaten. Bir ailenin işte fertlerinin yüzlerini pastalarımda resmettim.
Hı hı.
Bir straforun üzerine koyuyordum ve onlar yıllarca belki 6-7 yıl vitrinde durabiliyor figürleri.
Erimeden. Onu soracaktım.
Aynen.
Mesela şimdi böyle bir figürü yaptık. Ne kadar kalabiliyor? Yani ya da ne kadar zaman bu şekilde erimeden kalabiliyor oda sıcaklığında?
Böyle 6-7 yıl kadar aynen kalabiliyor. Evet.
Evet, bu da ilginçmiş. Çocuklar herhalde heykel gibi aynen taşlaşıyor.
Heykel gibi taşlaşıyor. Hı hı.
Bence kursiyerlerin varsa özellikle çocukları çok mutlu oluyordur.
Çok çok.
Çeşitli çeşitli artık mesela bir tilkicik onlar için hem oyun gibi hem de biraz da sağlıklıysa tüketmek de güzel oluyor.
Tabii.
Ama birazcık ben hani girişimci olmak isteyenlere tavsiyelerinizi merak ediyorum. Mesela siz de tutkunu olduğunuz işi dijital ortama taşımış, kendiniz için de bir ekonomik alan ve marka oluşturmuşsunuz.
Hı hı.
Nasıl gidiyor? İlgi, talep var mı?
Şöyle, benim pastalarıma talep vardı ondan öncesinde de. Şimdi de bununla ilgili sosyal medya ile ilgili destek almak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu önemli bir şey. Yani dünyanın en iyi işini de yapsanız sosyal medya başka bir mecra.
Evet.
Ve bununla ilgili gerçekten ben de eğitimler almaya çabalıyorum. Geliştirmeye de çabalıyorum. Bu bence bir iş.
Evet, artık sosyal medya yönetimi.
Özellikle jenerasyon olarak da internet kullanımı, teknoloji kullanımına da tabii ki yeni nesil kadar hakim olmaya çabalamak da bir iş bizim için. Onunla ilgili evet hala çalışıyorum. Ama ben daha çok eğitmenlik boyutundayım. Dediğim gibi bu tarz figürlerin online eğitimlerini vermek istiyorum. Onunla ilgili çalışmalarım var.
Evet, peki çikolatayı da online eğitime dönüştürebilme ihtimali var mı? Yani online olarak da çikolata yapmayı öğrenebilir mi insanlar?
Evet, yapılabilir. Çünkü kursta ne veriyorsam belli malzemelerle evde de çikolata yaptırabilirim.
Evet, o zaman buradan birkaç malzeme duyurmuş olalım.
Birkaç malzemeye ihtiyacımız var yani.
Hani evet, bir vaktiniz yok, belki evinizden çıkmak istemiyorsunuz ama öğrenmek istiyorsunuz.
Evet.
Artık o kadar fazla imkan var ki Miray Hanım da online olarak da çikolata eğitimleri veriyor.
Bir de benim kurs saatlerim insanlara uymuyor.
Hı hı.
Genellikle gündüz saatleri. Hep o soru var. Akşam kurs verseniz geleceğiz. Akşam kurs verseniz geleceğiz. O tarafta da destek olmuş olur.
Evet, akşam kursa gelemeyenlere online olarak destek çıkıyoruz diyorsunuz.
Aynen, destek olmuş oluruz. Aynen.
Biraz daha ben bu şeyi açmak istiyorum aslında. Mesela tanıtmak çok önemli. Evet, artık çağımızda bir sosyal medya yönetimi uzmanlığı, sosyal medya haberciliği ve reklamı gibi alanlar ve dallar şart, yani gerekli oldu.
Evet.
Bunlar da yeni mecralar, yeni meslek alanları. Mesela insanlar sizlere ulaşıyor, hani siz gönderiyorsunuz, memnuniyet geri dönüşlerine göre mi artıyor?
Evet.
Ya da en çok Neyi talep ediyorlar? Yani evet, mesela şimdi bu güzel kalpli özel günlerimizde de hediye olarak sunabileceğimiz çok cici bir kalpli çikolata var.
Hı hı.
Kişi evlilik teklifinde bulunmak için ya da doğum günüsünü kutlayabilmek için böyle bir çikolatayla sevdiğine hediye götürebilir.
Evet.
Ama daha çok böyle estetik amaçlı mı tercih ediliyor? Daha sağlıklı olduğunu mu düşünerek tercih ediyor? Tercih sebebi ya da sebep kriterleri neler?
Şimdi bu bir kutu mutluluk bence.
Hı hı.
Hem çikolata var, hem içine pasta da koyabiliyorum ya da başka alternatifler de koyabiliyorum. Çok enfes bir brownie pasta koyuyorum içine. Zaten özel bir tarif.
Hı hı.
Bence pastalar, figürlü pastalar da insana mutluluk veren bir yanı var. Özellikle de kişinin kendi figürünü yaptığınızda çok şaşırtıcı tepkiler alıyorum. İşte beraber siz de az önce mesela beraber fotoğraf çektiniz.
Evet.
İnanılmaz mutlu ediyor insanları. Yani bir özel hediye oluyor. Çikolata için de bunu Aynen.
Evet, özenilmiş, farklı, klasiğin dışında olduğu için tercih ediliyor diyorsunuz.
Evet, aynen. Bunu kırıyor olmaları, işte o espri. Ben bu kalbi çok tatlı bir tilkiye dönüştürmüştüm.
Hı hı.
O da buna benziyordu zaten. O da mesela bir çocuğu çok mutlu etmişti. İstanbul'a yollamıştım. Onun uzakta o mutluluğunu görmüş olmak, onun bana videosunu yollamışlardı. Gerçekten gözlerim dolmuştu. Çocukları mutlu etmek daha bir keyifli tabii ki.
Evet, daha çok mutluluk dağıttığı için ve çeşitli birkaç duyguyu bir arada yaşattığı için tercih ediliyor diyorsunuz.
Evet ve lezzet de tabii ki. Pastalarımızın içinde de çok çeşitli tarifler sunuyorum kursta.
Hı hı.
Yani biz haftalık bir pasta tasarımı çıkartıyoruz ama içini hep başka bir tarifle yapmaya çalışıyoruz. İşte kreması farklı oluyor. İşte içinde belki badem krokan oluyor bir tanesinin.
Hı hı.
Meyveyi kullanabilme tekniklerini sunuyorum. Daha uzun süreli. Direkt meyveyi koymuyoruz. Konfi denen bir teknik var.
Hı hı.
Bütünlüyoruz ve daha pastanın ulaşımı daha sağlıklı hale geliyor. Yenmesi daha sağlıklı hale getiriyoruz. Bütün keklerimiz, kremalarımız çeşit çeşit birçok tarif yapıyoruz. Yani sadece dış değil, içte de çok fazla tarif var.
Peki ne kadar bir sürede bu eğitim, yani eğitimleriniz, kurslarınız, işte ikinci dönem dediniz, üçüncü, yani bir dönem periyodu kaç dersten geçiyor?
Hı hı. Şöyle, onlar modül olarak uzunluğa göre değişiyor. Ben işte 250 saatlik bir modül de açtım daha önce.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 128 saatlik bir pasta modülüm var. Çikolata modülüm genelde 120. O da işte en fazla şu an hatta sıkıştırıyoruz.
Hı hı.
Bir ayda bitireceğiz bu son Çünkü yaz geldiği için bir de Ordu'da herhalde fındık mevsimi açılınca kimseyi <laughs> bulamayız.
Hı hı. Bulamıyoruz daha. Evet, bahçeye gidiliyor.
Deniz ve <laughs> evet.
Bahçede çikolatalar bir dönem unutuluyor ne yazık ki.
Aynen.
Çikolata keyfi diyelim ama söylediğimiz gibi hani hem yeteneklerini geliştirirken bir şey üretebiliyor olmanın, keşfediyor olmanın hazzına varırken bir nevi de herkesin kendi gelir kapısı da olabiliyor çikolatalar ki son dönemde çok da arttı sanki.
Evet. Aynen.
Yani işte Ordu'da da bu manada işte çikolata park açıldı.
Evet, evet. Evet.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin de hanımları desteklemesiyle çikolata üretimi noktasında çok daha fazla arttı.
Aynen.
Bu artış sizce avantaj mı dezavantaj mı sektör açısından?
Bence artış her zaman güzeldir.
Hı hı.
Ben herkesin yapmasını tavsiye ederim. Şimdi ben öğretirken bana rakip oluyorlar diye düşünmüyorum.
Hı hı.
Zaten bir eğitmenin böyle düşünmemesi gerektiğine inanıyorum.
Evet.
İçimde o duygu yok. Herkesin bir ekmeği vardır kazanacağı. Ben diyorum ki artık evinizde yapın çikolatanızı. Hani gelin benden alın demiyorum.
Evet, öğrettiğimde daha mutlu oluyorum diyorsunuz.
<laughs> Öğrettiğimde daha mutlu oluyorum. Ben çünkü daha çok eğitmenlik tarafındayım bu işin. Bence belediye başkanının da o çikolata parkı açma sebeplerinden biri de daha çok fındığı çikolatayla kullanmaktı.
Hı hı.
Ben de orada çalıştım zaten. Ve bence gelişmeli çikolata. Ordu'nun da bir eksiğiydi diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Peki fındığın çikolatayla kullanımı noktasında sizce bu tip çalışmalar olumlu mu değerlendiriliyor? Yani arttı mı sizce fındığın çikolata kullanımındaki artışı?
Şöyle butik çikolata başka bir şey.
Hı hı.
Yani fabrikasyon ürünler
Hı hı.
pakete girdiği için farklı bir işlemden geçmiş oluyor.
Hı hı.
Şimdi zaten bu çikolatayı size hediye getirdim zaten. Yedikten sonra da anlayacaksınız.
Arada lezzet farkı var diyorsunuz.
Taze çikolata yediğiniz zaman zaten o paketli gıdalara pek yemek istemiyorsunuz. Bir de biz çok farklı fazla çeşit yapıyoruz. Yani içi işte karamelli ganajlar yapıyoruz.
Hı hı.
Birçok çeşit ganaj yapıyoruz içine, kahveli ganajlar yapıyoruz ve zaten o tatları da marketlerde, hazır gıdalarda bulamıyorsunuz.
Hı hı. Bulamıyorsunuz diyor. Peki ömrü ne kadar? Mesela marketlerde paketlenmiş çikolataların işte gerçi bilmiyorum bilimsel manada ömrünü ama herhalde bir tarihi var sonuçta ama mesela böyle el yapımı butik çikolatalarda bir ömürden bahsedebiliyor muyuz?
Hı hı. Hı hı. Ya bir tarihi var sonuçta.
Ya da ne kadar sürede tüketilmesi gerekiyor?
Evet. Şimdi yaptığımız ganajlı çikolatalar var. Bonbon deniyoruz onun için. Belli ganajlar koyuyoruz. Onların belli sıcaklıklarda saklanması lazım tabii ki.
Hı hı.
Çikolata dolapları 17-18 derecedir vitrin halinde. Çikolata dolabı dediğiniz buzdolabı da 10 derecedir.
Hı hı.
Böyle saklarsanız 3 aya kadar ömrü var tabii ki. Tabii gene de kontrol etmek lazım ama çikolatanın Zaten 6 aya kadar ömrü var yani tek başına bir çikolatanın. Yani eğer diyelim evinizde çikolata yapacaksınız ama ben diyorsunuz ki 2 ay sonra kullanacağım, 2 ay kadar dursun.
Yani evet.
O zaman daha çok fındıklı, çerezli çikolatalar yapmayı tavsiye ederim.
Hı hı.
Hani ganajlıdansa, çünkü evde o sıcaklığı yakalayamayız.
Evet, ganajlı çikolataların ömrü biraz daha uzun oluyor anladığımız kadarıyla.
Ganajlının kısa oluyor, diğerinin daha uzun oluyor.
Diğerinin işte.
Evet.
Evet. Yavaş yavaş da aslında son 5 dakikamız içerisindeyiz. Benim unuttuğum, sizin eklemek istedikleriniz varsa toparlamış olalım böylece.
Çok özel yetenekleri olan çok tatlı insanlarla tanıştım bu kurs dönemlerinde. Ve hiç farkında değillerdi yapabildiklerinin. Onlara sadece kadınlar olarak değil, herkese seslenmek istiyorum.
Hı hı. Evet, beyler de geliyor aslında demiştiniz kursunuza.
Tabii tabii, evet, öyle bir ayrımımız yok zaten ama çoğunlukla kadınlar geliyor. Bizim kurslarımıza gelip o başarmanın hissini yaşadıkları zaman eşleri de gidin diye, eğer git kursa tekrar diye de desteklediklerini gördüm.
Destekliyorlar diyorsunuz.
Çünkü birçoğunun ya bence psikolojiye çok iyi geliyor bir kere bu kurslar.
Kesinlikle.
Çikolatayla uğraşmak, pastayla uğraşmak, belli lezzetler yapmak, mutfakta olmak da birçok şey, rahatsızlığa bile iyi geldiğini düşünüyorum yani.
Evet, hem de bir terapi oluyor diyorsunuz aynı zamanda bu kurslar.
Evet, aynen öyle.
Peki şimdi önümüz yaz dediniz ama bu tur tamamlandıktan sonra yaza özel bir kurs planı var mı ya da takvimi?
Yazın zaten Temmuz'un ortalarında bitiyor kurslarım.
Hı hı.
Ondan sonra bir kısa ara ve Eylül'de tekrar başlarız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Miray Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız için bizleri ve izleyenlerimizi de bu tip kurslara ilgi göstermeye düşünenleri de bilgilendirdiğiniz için diyelim efendim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Halk Eğitim bünyesinde veriyorsunuz siz eğitimlerinizi.
Evet, Altınordu Halk Eğitim üyesiyim. Evet.
Altınordu Halk Eğitim Merkezi bünyesinde Miray Hanım öğretim yapıyor, kursiyerlerine yetenek aşılıyor diyelim efendim. Katılmak isteyenler de yine Altınordu Halk Eğitim Merkezi'ne mi başvuracak?
Başvurabilirler, evet.
Evet, oraya başvurabilirsiniz ama online olarak da yani çeşitli vesilelerle kursa gidemeyecekseniz de internet üzerinden online olarak da Miray Hanım çeşitli dersler veriyor.
Evet, başka şehirlerden, yani öyle online olduğu zaman her yere ulaşabiliyoruz tabii.
Evet ve kendi markası var, kendi çikolatası var. Özel günlerinizde sevdiklerinize özel bir hediye düşünüyorsanız da hem lezzet hem görsel manada tatmin edecek böyle kendi markasıyla da Yeteneğini buluşturmuş ve bunu da yine tüketime sunuyor. Ben yazıyı tutamasam da mutlu yıllar yazıyor herhalde burada.
<laughs> Evet.
Dün de Nesrin arkadaşımızın doğum günüydü. Biz de ona verelim bunu o zaman. O kırsın, aslında Durdane Hanım'a demiştik.
Aa, ne güzel, ne güzel.
<laughs> O kırsın diyelim, ona da özel bir hediye göstermiş olalım. Efendim veda edelim. Ekleyeceklerinize bir iki cümle size yine vermiş olayım. Buyurun, sonrasında da kapatalım.
Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ordu'da sesimi duyurmak hoşuma gitti. Çünkü insanlar ulaşmak istiyorlar. Bilsek ah gelirdik gibi şeyler çok duyuyorum.
Evet. Peki sosyal medya adresinizi telaffuz edebilir misiniz acaba?
Benim iki tane sosyal medyam var.
Hı hı.
Luna Chocolate and More diye. Bir de Miray Çiçek, Cicek Sugar Art diye. İki tane sayfam var. Birinde pastalarım daha çok oluyor, birinde de çikolatalarım oluyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Haftanın 3. mesai gününde, yani 25 Mayıs sabahında tatlı bir sohbetle güne veda ediyoruz efendim. Günün geri kalan kısmında her şey gönlünüzce olsun diyoruz ama bizler veda ederken sizler spor haberlerini izleyeceksiniz. Yarın sabah saatler 8'i gösterdiğinde yeniden buluşana dek hoşça kalın.